İnsanların hayallerini yaşam alanlarına yansıtan Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri ikinci etap satışları başladı. İkinci etap Aktaş Evleri'nde açık otopark, çocuk oyunları ve ortak kullanım alanlarının yanında özel güvenlik de yer alıyor. Aktaş Evleri ikinci etap satışlarında ev almak isteyenler 3+1 daireler sizleri bekliyor. Aktaşlar Mimarlık Aktaş Evleri insanlarımıza apartmanda müstakil yaşam sunuyor. Adres Ali Paşa Mahallesi, Sebilerenler Caddesi, 5 Taksim 1, Kütahya. Telefon 0274 223 1596. Aktaşlar Mimarlık, Kütahya. Altay Danışmanlık, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu'nun İPARD projeleri Ziraat Mühendisi Sertifikalı Tarım Danışmanı Ayşe Altay tarafından itina ile hazırlanır. İrtibat telefon 0539 697 34 62. Kütahya'nın sevilen isimlerinden Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanlığı'na resmen aday olduğunu açıkladı. Parti il binasında yaptığı basın toplantısında adaylığını açıklayan Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, 30 Mart yerel seçimlerinde partimiz çok ciddi oy kaybına uğramıştır. Bizler bu kaybı Kütahya'nın geleceği için partimiz tarafından hiçbir menfaat gözetmeden yapılmış ciddi bir fedakarlık olarak görüyoruz. Amacımız tüm bu yaşananlardan sonra partimizi el birliği, gönül birliği içinde kardeşçe ve partimize sevgiyi egemen kılarak güçlü bir biçimde yarınlara taşımaktır. Amacımız sadece CHP kadroları değil, Türkiye'nin geleceğinde üzerimize düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirmektir. Önümüzde ilk defa halkın yapacağı bir cumhurbaşkanlığı seçimleri ve ayrıca genel seçimler vardır. Bu kritik dönemeçte Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve kadrolarına çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Türkiye'de AK Parti iktidarı tarafından yapılan korku imparatorluğu ve polis devletinin yerine yeniden özgür, demokratik, sosyal, hukuk devletinin inşa edilmesi gerekmektedir. Biz bu süreçte üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek amacıyla elimizi taşın altına koyarak parti örgütümüzden gelen yoğun destek ve talep sonucunda Kütahya İl Başkanlığı'na aday oldum dedi.
Türkiye'nin demokrasi sınavı verdiği şu günlerde 22 Haziran 2014 Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Olağanüstü İl Kongresi yapılacaktır. Partimizde il başkanlığı ve il yönetiminin görevden alınması sonucunda bu durum ortaya çıkmıştır. Bu süreç içinde demokratik hakkımızı kullanarak partimizin içinde demokrasiyi, parti içi iletişimi, partinin halk ile kucaklaşmasını, Kütahya'nın ve Türkiye'nin sorunlarına sahip çıkılmasını istiyoruz. 30 Mart yerel seçimlerinde partimiz çok ciddi oy kaybına uğramıştır. Bizler bu kaybı Kütahya'nın geleceği için partimiz tarafından hiçbir menfaat gözetmeden yapılmış bir fedakarlık olarak görüyoruz. Amacımız tüm bu yaşananlardan sonra partimizi el birliği, gönül birliği içinde kardeşçe ve partimize sevgiyi egemen kılarak güçlü bir biçimde yarınlara taşımaktır.
Amacımız sadece CHP kadroları için değil, Türkiye'nin geleceğinde üzerimize düşen sorumluluğu layıkıyla yerine getirmektir. Önümüzde ilk defa halkın yapacağı bir cumhurbaşkanı seçimi ve ayrıca genel seçimler vardır. Bu kritik dönemeçte Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve kadrolarına çok büyük sorumluluklar düşmektedir. Türkiye'de AKP iktidarı tarafından yaratılan korku imparatorluğu ve polis devletinin yerine yeniden özgür, demokratik, sosyal hukuk devletinin inşa edilmesi gerekmektedir. Biz bu süreçte üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirmek amacıyla elimizi taşın altına koyarak parti örgütümüzden gelen yoğun destek ve talep sonucunda Kütahya İl Başkanlığı'na aday olduk. Amacımız parti içi iktidar değil, daha önce de ifade ettiğim gibi tüm üyelerin kendini ifade edebildiği, kardeşlik ve sevginin ön planda olduğu, parti içi demokrasi, parti içi birliktelikle oluşturulmuş güçlü örgüt yapısıyla halkla bütünleşmiş, yarının iktidar adayı olan güçlü özgürlüklerin, güçlü ve özgürlüklerin eşitlik ve hukukun teminatı CHP'yi ortaya koymaktır. Bu bağlamda partimin ve Kütahya'nın bana 2011 genel seçimlerinde olduğu gibi gereken güçlü desteği vereceğine inancımla Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanlığı adaylığımı açıklıyorum. Ve bugüne kadar olan desteklerinden ötürü de saygılarımla candan teşekkürlerimi sunuyorum.